Yediğimiz yiyeceklerden, çikolata, şeker gibi gıdalardan veya bakteri, mikrop gibi etkenlerden dolayı dişlerimiz çürümekte ve sonrasında diş ağrısı oluşmaktadır. Diş ağrısı hiç ummadık zamanda, yiyecek tüketirken, gece uyurken yani belirsiz zamanlarda oluşmakta ve bizi bezdirmektedir. Bu durumlarda diş ağrısına ne iyi gelir? Diş ağrısı nasıl geçer gibi sorunların cevabını bilmek ve pratik uygulanabilir olması gerekir. En azından doktora başvuruncaya kadar bizi bu çileden kurtarmalıdır. Konumuz olan diş ağrısına ne iyi gelir için ayrıntılı olarak sizler için araştırma yaptık. İşte diş ağrısına iyi gelen yöntemler. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diş ağrısını evde geçirme yöntemleri. Dişleri fırçalamak. Özellikle şekerli bir besin ya da çikolata gibi tatlı besinler tükettikten sonra dişlerde ağrı oluşur. Böyle bir ağrıyla karşılaştığınızda hemen dişleri fırça ve macunla fırçalayarak temizlemek en azından dişlerin arasında kalan parçaların gitmesini sağlayacağından diş ağrısına iyi gelir. Soğuk kompres. Bu yöntem genellikle dişlerin birçok sebebe bağlı olarak şişmesiyle ortaya çıkar. Eğer dişleriniz şiştiyse yanağın dışına en az 15, en fazla 25 dakika olmak üzere soğuk bir kompres yapmak diş ağrısına iyi gelecektir. Tuzlu suyla gargara. Eskilerden bile herkesçe bilinen ve sık da kullanılan bu yöntemde diş ağrısını kesen evde kolayca uygulayabileceğiniz yöntemlerden bir başkası. Dişleriniz ağrıyorsa ve diş etinizde şişlik veya iltihap varsa ılık suya ekleyeceğiniz yeterli miktarda tuzla tuzlu su elde edebilir, sonrasında bu suyla ihtiyaç duydukça gargara yapabilirsiniz. Karanfil veya karanfil yağı. Bu yöntem diğerlerine nazaran daha az uygulanan bir yöntemdir. Bunun sebebi özellikle karanfil yağının herkesin evinde kolayca bulunabilen yağlardan biri olmayışıdır. Ancak burada devreye giren karanfil de diş ağrısını kesebilir. Sarımsak. İşte bu yöntem dişi ağrıyan herkesin bildiği ve eski zamanlardan beri çok sık kullanılan yöntemlerden biridir. Herkesin evinde mutlaka bulunan ve antibiyotik görevi gören sarımsağı ağrıyan dişinin üzerine koy ve bekle. Sarımsak bakterileri yok edici özelliğinden dolayı diş ağrınıza iyi gelecektir. Zerdeçal. Zerdeçal sağlığa pek çok faydası olan baharatlardan biri. Bir kapta az miktarda zerdeçalı yeterli miktarda suyla karıştırıp macun kıvamına getirin. Bu karışımı ağrıyan dişin üzerine uygulayın. Zerdeçal da tıpkı sarımsak gibi antiseptik özelliği sayesinde diş ağrısını gidermekte oldukça etkilidir.
Çörek otu. Çörek otu anlatılan diğer besinlerle tedavi yöntemlerinden farklı olarak ağrıyan dişi uyuşturmaz, ancak içeriğindeki etken maddeler sayesinde ağrıya neden olan etkeni ortadan kaldırmada yardımcı olur. Karabiber. Karabiber de diğer birçok baharat gibi sağlığa oldukça faydalıdır. Doğal antibiyotik olarak da bilinen karabiber diş ağrısına iyi gelir. Karbonat. Karbonat kullanımı da aynı tuz ya da diğer baharatlar gibidir. Yeterli miktarda suya yine yeterli miktarda karbonat koyarak sulu bir karışım yapılır. Sonra bu karışımla ihtiyaç duydukça gargara yapılır. Karbonat da diğerleri kadar etkili bir doğal tedavi yöntemidir. Ağrı kesici ilaçlar. Diş ağrısını geçirmek denilince akla ilk gelen kuşkusuz ağrı kesici ilaçlar. Herkesin kolayına gelmesi sebebiyle hemen önce ilaçlar içilir. Bu hususta herkesin kendine özgü, kendisine iyi geldiğini düşündüğü bir ağrı kesici ilacı vardır. Peki diş ağrısı neden olur? Dişlerin çürümesi, dişte oluşan bakteriyel bir enfeksiyondan dolayı oluşan diş apsesi, diş çatlağı ya da kırık diş, diş dolgusunda herhangi bir sorun, sakız çiğneme, dişleri sıkma veya birbirine sürtme gibi tekrarlayan hareketlerden kaynaklanan diş yıpranması, diş eti enfeksiyonu, diş etlerinden yeni bir diş çıkması veya diğer bilinen adıyla diş patlaması, 20'lik dişlerin verdiği rahatsızlıklar. İltihaplı diş ağrısına ne iyi gelir? Öncelikle şunu hatırlatalım. İltihaplı diş ağrısı için vakit kaybetmeden diş doktoruna başvurmalısınız. Çünkü bizim önereceğimiz yöntemler diş iltihabını geçirmez. Sadece diş ağrısını hafifletir. Diş doktoru iltihap için antibiyotik önerebilir. Eğer iltihap yayılırsa diğer dişlerinize zarar verebilir. Dişin tedavisi için iltihabın yok edilmesi önem arz etmektedir. Şimdi evde iltihaplı diş ağrısını nasıl azaltabiliriz? Bu sorunun cevabına gelelim. Bir bardak ılık suya bir tatlı kaşığı tuz ekleyin. Tuz eriyinceye kadar çay kaşığıyla karıştırın. İltihaplı dişiniz ağrı yaptıkça bu tuzlu suyla gargara yapın. Ağız gargaraları için hidrojen peroksit içeren ağız içi bakım gargara suyu varsa bu gargaralar iltihaplı bölgeye dezenfekte eder ve diş ağrısını azaltır.
Dişiniz iltihaplıysa ne yapmanız gerekir? Sıcak soğuk içecek ve yiyeceklerden mutlaka uzak durun. Yemek yerken iltihaplı dişinizle sakın çiğnemeyin. Dişlerinizi ılık suyla fırçalayın. Ağız bakımı için gargaralarla bakterilerin yok olması için gargara yapın. Sigara kullanmayın. Dolgulu diş ağrısına iyi gelen şey nedir? Dolgulu diş ağrısı için ilk yapmanız gereken dişinize ağrı yapan besin kırıntıları olabileceğinden dişlerinizi fırçalamak olacaktır. Daha sonra ılık su içerisinde 1-2 tatlı kaşığı tuz atın ve karıştırın. Tuzlu suyla gargara yapın. Gargara diş ağrınıza iyi gelecek, ağrı hafifleyecektir. Ağrınız geçmediyse bu durumlarda parol gibi güçlü ağrı kesici ilaç içmeniz gerekebilir. Yalnız dolgulu diş ağrısı için doktora başvurmanız önemlidir. Tekrar dolgu değişmesi veya yenilenmesi gerekebilir. Diş hekimine gidilmediği durumlarda alerji yapmadığına emin olduğunuz ağrı kesiciyi tok karnına kullanmak önemli. Unutmayın ki ağrı kesiciler içildikten 15-30 dakika sonra etkilerini gösterecektir. Diş ağrısı çürükten kaynaklanıyorsa ve dişinizin çürük kısmında birikmiş gıda artıklarının temizlenmesi yani dişlerinizin fırçalanması önemli. Dişinizin ağrısıyla birlikte yüzünüzün veya çenenizin bir bölümünde şişme belirtisini görüyorsanız bu bölgeye havluya sarılmış buzla yapılacak soğuk kompres ağrının azalmasına, şişmenin engellenmesine yardımcı olacaktır. Ağrıyan dişinize kesinlikle aspirin veya benzer kimyasal, alkollü maddeler tatbik etmeyin. Bu maddeler asidik olduklarından hem ağrıyı dindirmeyecek hem de o bölgede yumuşak dokuda yanıklara ve ikinci bir ağrının eklenmesine sebep olacaktır. Ağız bakımı bu anlamda çok önem arz etmektedir. Dişlerinize ve sağlığınıza çok iyi bakmanız gerekiyor. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz.